Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir tavsiye videosuyla karşınızdayım. Eğer kablosuz klavye ve fareye ihtiyacınız varsa bugün A101'e gelen bir ürün bu. Philips C501. Ürünümüz SPT6501B 62 diye geçiyor. Wireless klavye ve fare. Farenin içinden çıkan bir tane USB'yi cihazımızın USB tarafına takarak kablosuz bir şekilde iki ürünü de bağlayabiliyoruz. Bir adet pil buna, bir adet pil buna. Toplam iki adet pille çalışıyor ürünlerimiz. Philips eski bir marka, kaliteli bir marka. Şu anda Çin piyasasında sanırım bir fabrika açtı. Çok fazla ürün üretimine geçtiler. Her türlü alanda üretim yapıyorlar şu anda. Powerbank'leri özellikle bu tip ürünleri bayağı mağazalarda yer almaya başladı. Bu ürün de yine 6-7 ay önce çıkmıştı. Şimdi tekrardan gelmiş. Gördüğünüz gibi gayet şık bir tasarıma sahip basic bir klavye. Ürünümüz faresinde 3 buton olduğunu buraya yazmışlar. Sağ tık, sol tık ve ortadaki hareket scroll tuşumuz. Klavyemiz ve faremizin 2.4 GHz wireless anteni ile geldiğini görüyoruz. Zaten genelde böyle olur. Yine 1000 DPI bilgi koymuşlar. Gördüğünüz gibi pillerini de verdiğini gösteriyor. Kutunun içinden 2 adet de pil çıkacak. Türkiye'ye uygun 2 yıl servis garantisi var ürünümüzün. Philips olması da tabii ki yine bir insanda güvence uyandırıyor. SPT 6501B ürünümüzün kutusunu açıyoruz. Designed for what you do. Senin isteğine göre dizayn ettim diyor Philips. Bakalım gerçekten öyle mi olmuş? Kutumuzu açıyoruz. Evet, kutumuzun içinden bir adet garanti belgesi. Gördüğünüz gibi kitapçık. Yine kullanım kılavuzu çıkıyor. Gördüğünüz gibi SPT 6501B C501 klavye fare. Evet, iki tane gördüğünüz gibi Philips marka pilimiz de çıktı. Hemen küçük ürünümüz olan fareden başlıyorum. Evet, faremiz gayet, gayet güzel görünüyor. Gayet şık bir fareye benziyor. Ofis için vesaire güzel. Kabloda olmadığını düşünürsek gerçekten plastiği falan iyi duruyor. Evet, sesi de böyle.
Evet, duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Pil girişimiz burada. Gördüğünüz gibi USB antenimiz burada. Bunu takıp hızlıca kullanıma başlayacağız. Daha sonra pillerimi de koyup bir deneme hemen yapacağım. Hızlıca devam edelim. Ve diğer parçamız olan klavyemiz gördüğünüz gibi siyah plastik bir klavye. Tam bir klavye. Gördüğünüz gibi numlock tuşlarımız ve rakamlarımız burada. Tuşların boyutları gayet iri. Biraz da sesli bir klavyeye benziyor. Gördüğünüz gibi Philips amblemimiz Çin'de üretilmiş. 1.5 voltluk pille çalışıyor. Evet, wireless keyboard. Gördüğünüz gibi burada bir kademeli de ayakçağımız var. Gelin şimdi bunlara pil takıp bir laptopumuzda deneyelim. Evet arkadaşlar, klavye mouse'umu bilgisayara taktım. Sadece USB takmanız yeterli. Pillerimiz aktifse otomatikman cihazımız tanıyor ve direkt çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi şu anda farem aktif. Klavyemde hemen test ediyorum. Gayet gördüğünüz gibi akıcı, çok hızlı. Gayet güzel veri aktarımı var. Ayaklarını da şöyle açıyorum. Görüntü bakıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi gayet akıcı, tuşlar güzel. İyi çalışıyor. Evet. Gayet gördüğünüz gibi hızlı çalışıyor. Çok iyi çalıştığını gördüm. Hemen başka bir şey daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar, klavye mouse'u Zula'da deneyeceğim. Gördüğünüz gibi Philips klavyemiz, faremiz ve klavyemiz. Klavyeyi de laptopun üstüne koydum. Hani ekranda görün diye oradan oynayacağım. Zula'da uzun zamandır oynamıyorum. İyi oyuncular varsa yandık diyecektim. Bir kişiyi aldım. Oo, ben nasıl görmedim adamı? Nasıl ya?
Aha, silah buldum. Gördüğünüz gibi Zula'da çok iyi değilim. Amatörüz. Anca milletin silahını alıp ölüyorum. Yine öldük, yine öldük. Evet. Gördüğünüz gibi klavye mouse'umuz çalışıyor. Çok basit bir şekilde çalıştığını söylemek isterim. Hemen size göstereyim. Evet, klavyemize ve faremize pilimizi taktıktan sonra şu gördüğünüz farenin altından çıkan küçük USB'mizi cihazımızın USB kısmına takıyoruz ve hemen cihazımız gördüğünüz gibi dedi, algıladı ve klavye mouse'umuz kullanılmaya hazır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen videomu beğenip ve sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Ayrıca kanala abone olmaya devam edelim. Desteklerinizi bekliyorum. Bu tarz ürünlere ihtiyacı olanlar A101'den alabilir. Bu ürün sadece 99-95 TL idi. Yaklaşık 100 lira. 100 liraya hem fare ve hem klavyeyi kablosuz hale getirebilirsiniz. Özellikle televizyon ve tablet için kullanılabilir. Tablette kullanabilmek için bir OTG dönüştürücüye ihtiyaç olduğunu da söylemek gerekiyor. Çünkü USB'den sinyali alıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın.